Merhaba sevgili çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tiyatro oyunumuzun konusu zamanın kıymetini bilmekle alakalı. Sevgili çocuklar, zaman o kadar kıymetli, o kadar değerli ki su gibi akıp geçiyor ve asla geri gelmiyor. Bugün zamanın kıymetini bilmekle alakalı sizlerle biraz düşüneceğiz. Sevgili çocuklar, siz zamanınızı nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela evde bütün gün bilgisayarın başında sabahtan akşama kadar oturuyor musunuz? Ya da televizyonun karşısında? Ya da sabahtan akşama kadar arkadaşlarınızla sokakta oyun oynuyor musunuz? Bizim karakterimiz Efe, sabahtan akşama kadar elinde tabletiyle oyun oynuyor. Bakalım bu oyun oynama işi nasıl sonlanacak? Çocuk tiyatrosu başlıyor.
Vur, zıpla, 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 bastır, zıpla, zıpla, zıpla. Of, seyret seyret nereye kadar ya? Öldüm açlıktan. Of, karnım çok acıktı. Burada 5 saattir oyun seyrediyorum. Bu çocuğun neresini ısırsam acaba? Kafasından ısırayım mı? Hey, ya, beni kovalayacağın önündeki oyuna baksana. Bu level'ı da geçemeyeceksin.
Ne yapıyorsun oğlum?
İyi.
Yine oyun mu oynuyorsun sen?
Anne dün indirdim, çok heyecanlı. Bak 9. level'a kadar geldim. Anne ya konuşturdun, kaybettim işte.
Bu çocuğun kanı da iğrenç. Midem bulandı. Biraz da annesini mi ısırsam acaba?
Ay, sinek var bu odada.
Oh!
Ay.
Ne vuruyorsun ya? Of!
Camı aç da çıksın dışarı.
Neydi de amma ağırmış ya.
Anne çıkar o, merak etme.
Çıkar tabii. Misafirliğe gelmişti çünkü bu sinek. Kahvesini içer, sohbetini yapar, sonra da kalkar. Oğlum camı açmazsan nasıl çıksın? Hem çok havasız bu oda. Çorap kokuyor. Bak ben şimdi çamaşır asmaya gidiyorum. Geldiğimde bu oda havalandırılmış olacak. Anlaşıldı mı?
Ha tabi tabi.
Ay telefon. Ay.
Git sen git. Dışarı gelip seni ısırırdım ama elin çok ağırmış. Az daha kafamı koparıyordun. Yine sana kaldık oyuncu. Sen oyununu oyna. Ben de seni ısırayım.
İmdat! Neredeyiz biz?
Bilmiyorum.
Gel.
Onlar kim?
Çok korkunç ya.
Bu mu?
Evet, bu olmalı.
Bayağı da gençmiş. Yazık olacak.
Neredeyim?
Hoş geldin delikanlı.
Neredeyim ben?
Oğlum senin işin gücün yok mu? 5 saat boyunca tablette oyun mu oynanır? Diktin bizi buraya. Onu kovala bunu kovala canımız çıktı. Bu bilgisayar oyununun karakterleri de yorulur. Biraz oturmak ister, çay içmek ister de hiç aklına gelmiyor mu senin ha?
Siz benim oynadığım oyundaki karakterlersiniz. Ama ben sizi hiç böyle hayal etmemiştim ki.
Biz baya baya oyunun içine düşmüşüz. Hadi bu çocuğu aldınız. Beni neden aldınız?
Ama ben bu oyunun içine nasıl girdim ki?
Soruya bak. Sanki 5 saattir oyunun dışındasın. Gözlerin kan çanağına dönmüş. Delikanlı senin yapacak daha iyi bir işin yok mu ha?
Yok. Yani yok diye biliyorum. Yok zannediyorum. Bilmiyorum.
Çık, top oyna, müzik dinle, kitap oku. Hayatın kıymetli, zamanın önemini bil.
Hı?
Duydun mu?
Ne?
Duydun mu?
Ne?
Anlamıyor. E zaten belli değil mi, bir saattir bir level'ı geçemedi. Biraz geç anlıyor galiba.
Yok yok abilerim öyle değil. O level'ı geçemememin bir sebebi var. Yani oyunda virüs var.
Virüs mü?
Virüs mü?
Hayır hayır öyle değil öyle değil. Ben format atacağım zaten.
Format mı?
Hayır hayır format atmayı hiç elime almayacağım. Atacağım bir köşeye duracak tamam. <laughs> Özür dilerim.
Ben de. Eğer beni bırakırsanız ben dışarıda yeni çocuklar tanıyabilirim. Hem yıllardır ARH pozitif kan içmedim. Sıfır grubu kanın tadını bile unuttum. Hep bu Efe'nin negatif kanını içip duruyorum. Negatif negatif nereye kadar? Ne oldu bunlara ya?
Bug'a girdiler.
Hı?
Takıldılar yani.
E hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Bu iş o kadar kolay değil delikanlı. Biz senin hayatınla yer değiştirmek istiyoruz.
Hı?
Bu adam bununla yer değiştirecekse... Diğeri de benimle mi yer değiştirecek? Yok yok, pek kan emiciye benzemiyor bu. Hem benim kadar yakışıklı da değil. Yok yok, yapamazlar. Hem bizim hayatımız hep bir kovalamaca, hep bir ölüm tehlikesi. Eline gazeteyi alan bizi öldürmeye çalışıyor. Yok yok, yapamazlar.
Yok yok abi. Yok yok abilerim. Olmaz. Sizin burada bir düzeniniz var.
Nasıl bir düzen?
Yani siz burada çoklu ölebiliyorsunuz. Dünyada öyle değil. Sadece bir kere ölünüyor.
Madem hayatını sen yaşamıyorsun, bırak da biz yaşayalım.
Ha?
Zamanını boşa harcayıp duruyorsun. Ha tabletin içinde oynamışsın oyunu, ha dışarıdan seyretmişsin, ne fark edecek ki?
Evet, biz senin hayatını istiyoruz. Senin hayatını yaşamayı.
Ay, elveda hayat. Bu adamlar çok ciddi. Ağlayacağım ya.
Ağlayacağım ya.
Ağlamayı bırak da bizi dinle. Söyleyeceklerimiz sana lazım olacak. Kuralları zaten biliyorsun. 3 tane canın var. Vurulduğunda karnına tekme atılmış gibi canın yanacak. Ama hepsi bu. Sonra geçecek ve ayağa kalkabileceksin. Zaten hayatın vurulup ayağa kalkmakla geçecek. Tamam mı?
Tamam değil. Ben hayatımı size vermem.
Ben de vermem. Hem ben burada ne yer ne içerim ya. Açlıktan ölürüm ben burada. Bu adamların kanı nasıldır acaba?
<laughs> Bir şey beni gıdıklıyor. <laughs>
Bu adamların kanı yok ki. Metal tadı var bunlarda. Ah, boğazıma bir şey kaçtı. Ah, zehirleniyorum ben.
Neydi o?
Sivrisinek.
Sivrisinek mi? Yani dünyanıza ait bir tür canavar mı?
Canavar değil. Sivrisinek. Ama kan emici.
Kan mı emici?
Kan mı emici?
Sanırım dünya sandığımız kadar tekin bir yer değil ha.
Ah, ha şunu bileydiniz. Biz var ya biz. Tek seferde bir küp şekerin yarısı kadar kan emiyoruz. Yok, o kadar değil. Çeyreği kadar emiyoruz ama yine de emiyoruz. Biz canavarız biz. Biz canavarız ha.
Tamam. Tamam sizi serbest bırakacağız. Galiba bu dünya ile ilgili daha çok şey araştırmalıyız. Özellikle bu sivrisinekleri. Çok vahşi yaratıklara benziyorlar.
Ama eğer bir daha vaktini buralarda boşa harcadığını görürsek sana acımayacağız ona göre.
Bir daha asla, asla. Oh.
Ne oluyor bunlara ya?
Baka girdiler.
Bana ne oluyor?
Seninki psikolojik galiba. Hadi gidelim. İmdat! Oh. Oh. Çok şükür geri gelmişiz.
İnsanoğlunun hayatını kurtardım.
Anne, sen daha çamaşırları asmadın mı?
Instagram'a takılıp kalmışım oğlum. Ne zamandır bakıyorum. Ay dur şu story'yi bir göstereyim.
Hayır.
Sevgili çocuklar, oyunumuzu izledik. Zaman çok kıymetli, çok değerli, öyle değil mi? Hem sizler için hem de biz yetişkinler için zaman o kadar kıymetli ve o kadar değerli ki. Elbette oyunlar oynayacaksınız, elbette bilgisayara bakacaksınız, elbette ders çalışacaksınız ama her şeyin bir zamanı ve yeri var. Programlı ve disiplinli olursak her şeye zaman kalır. Yeni bir oyunla görüşmek üzere. Hoşça kalın.